Bizim hoca, benim diyen hocayı çevinden çıkar Bizim, Bizim hocam, hocam değil ya. ya hoca demeyin şuna Resmi olarak hoca değil ki. Hocam biz buraya hayırlı bir iş için geldik Yanlış geldin sen kardeşim yanlış Böyle götür götür gideceksin Ha buna ne diyeceksin Ablacığım bana karı bakmaktan pırpat Muhterem cemaat, saflarımızı sıklaştıralım. Şeytanı aramıza almayalım. Bırak girsin hoca efendi. O da iki reket namaz kılar da cennette bir yer bulur kendine eşeğin önüne gidelim. Benim ayakkabılarımı çalanın. Bağ mı dedin? Sen dedin ayakkabılarını çalanın. Bağ mı dedin? Talking to Bundan sonra ne? Ne görürsünüz. Cehri de çıfakaya dönüyorum, belli misin? seni o senin <laughs> benim anneanne avradın gelmişin geçmişin. Ben ne diyorsun, terbiyosun. Hmm. Ya kızım, bu kadar erotizm yatır da. Anne. Kalabalığı görünce birden Avni Akere dediler sandım. Bir de baktım Hesi Protoslu edilirmiş. Artık kızınız olursa da adını Hesi'ye koyarsınız. <laughs> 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 bu saç bir boklu dallarını yıkadın ha o Bu sıçarmaların heslerin ha. Bayrağınızla geç ulan! Siz ne yapıyorsunuz Uşaklar. <laughs> niye tuvalete hareket edince yanılmadan? Koşarak mı Bu Babanın düşmanını sikeyim. <laughs> ne? Lan ben! Da... Sağa bir giren çıkan yok. Babanın düşmanını sikeyim dedi. Seni değil. Yay. Yani normalde Rus ruletinde bir tane mermi koyulur. Ben Laz ruleti yaptım. Hepsini doldurdum. <laughs> Sık bakalım! Sinif bakalım. arkadaşlar. İstanbul'da gelene sıkıyorsunuz. Bize niye sıkmayasınız? O son sloganı atmayacaktık. Ondan içeri aldılar.